Haftanın ikinci işlem günündeyiz. Yılın ikinci işlem gününde olduğumuzu söyleyelim. GCM Menkul Değerlere gidelim ve sevgili Kudret AYYILDIR olacak karşımızda. Araştırma Müdür Yardımcısı Kudret. Bu haftayı ben tüm konuklarıma bir kez daha iyi seneler dileklerimi ileterek başlıyorum. Sana da umarım güzel bir sene geçer. Başarıyla, sağlıkla, huzurla diyelim. Hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk Murat. İyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkür ederiz. Borsa İstanbul antibariyle 1500 puanda ve bu anlamda da Borsa İstanbul'a baktığımızdaki performans devam ediyor. Rekorlar devam ediyor. Avrupa daha iyi, ABD tarafında da karışık bir seyir var. Öncelikle borsamızla başlayalım. Ne dersin? Rekorlara devam mı?
Rekorlara devam edecektir. Sadece şu anda 1500'ün üzerinde kalıcı bir reaksiyon oluşturup oluşturmayacağını takip edecek. Ama özellikle şunu da vurgulamak lazım. Tarihsel anlamda 2008 yılından beri devam eden bir yükseliş trendi vardı. Bu yükseliş trendi üst noktası güncel olarak 1400'dü ve 1400'ün üzerinde hem aylık kapanış yaptı hem de yıllık kapanış yaptı. Bu sebeple de Borsa İstanbul Yüzde Endeksinde gerçekten yukarı yönlü fiyatlama reaksiyonlarında bu yıl dikkat çekecek görüntüler izleyeceğiz. Ama tabii bunun süresi, oynaklığı, hareket alanı nasıl olacak? Yıl içerisindeki gündem maddelerine bakarak cevaplayacağız ama yukarı yönlü reaksiyonların yeni dönemde de devam edeceğini söyleyebiliriz.
Evet, yükselişe Tekfen, Kozal, Oyak, Doğan Holding, Turkcell, Petkim, Kardemir, Akbank gibi hem sanayi hem de bakıldığı zaman bankacılık sektörü ve özellikle işte Türkiye ekonomisine büyük yatırımlar yapan şirketleri görüyoruz. Şimdi şunu sormak istiyorum Kudret. Tabii aralıksız hiçbir şey sonsuza kadar yükselmiyor, düşmüyor. Rekorlardan sonra da insanın buralardan hisse alması bir miktar daha zor. Ellerin titrediği seviyeler. Kar realizasyonuna gidilir mi? Ve bu anlamda örneğin pozisyon taşıyanlar artık buradan çıkıp herhangi bir düzeltmede hisseye tekrar girsinler mi? Tavsiyen nedir bu anlamda?
Tabii burada asıl kafa karışıklığı yaratan husus Aralık ayından itibaren yaşanılanlar. Çünkü Aralık ayı itibariyle gerçekten hisselerde çok ciddi performanslar yaşandı. İster istemez de insanlarda bu tedirginlik oluşuyor. Ya bu kadar yükseldi, acaba buradan bir realize gelir mi diye. Burada tabii ki işin maliyetlenme boyutu da çok önemli. Risk yönetimi hususu kişilerden kişilere göre değişiyor. Bu sebeple de olası geri çekilmeleri tabii ki göz ardı etmemek lazım. Burada bunu tetikleyecek gerek global anlamda gerekse yerel anlamdaki haber akışlarını dikkatle takip etmek lazım. Buna göre de eğer realize yapılması gerekiyorsa, yani borsalarda 1500'ün altında aşağı yönlü hareketler hızlanıyorsa tabii ki burada hisse bazlı da ister istemez bir realize şart olur. Ama şunu da unutmaması gerekiyor izleyicilerimizin, özellikle yukarı yönlü reaksiyonların yeni dönemde de devam edeceği düşünüldüğünde bu geri çekilmelerin de ister istemez bir trend avantajı sağladığını da unutmamakta fayda var.
Tabii yurt dışı gündeme baktığımızda oradan gelecek bir haber de tüm piyasaları çok yakından ilgilendiriyor. Birincisi Donald Trump Bir kez daha meydanlara çıkacağını işte ve bu anlamda da seçim sonuçlarına itiraz edeceğini duyurdu Kudret. Bekleyip göreceğiz. Amerika tarafında işte biraz daha saatler uygun olduğunda Georgia eyaletinde böyle bir miting olacak mı? Orada halihazırda kongrede 50'ye 48'lik Cumhuriyetçi Parti'nin bir kontrolü bulunuyor. Bugün yapılacak olan seçimlerde Senato'da çoğunluğu Biden mı yoksa işte Trump mı ele geçirecek? Bu oldukça önemli. Tabii Temsilciler Meclisi'nin kontrolü Biden ve ekibinde, mavi dalgada. Eğer bugün Senato'yu da kazanırsa piyasalar için herhalde belirsizlik ortamı ortadan kalkacak. Ama Trump kazanırsa belirsizlik geliyor diyebilir miyiz?
Kesinlikle ilaveten şunu da vurgulamak lazım. Çünkü yeni dönemde yeni bir başkanla başlıyorsunuz ve başkanın politikalarını yürütebilmesi için Senato'da da bunun ağırlığını kazanmak gerekiyor. Bu sebeple Georgia eyaletinin mutlaka demokratların kazanması lazım ki 50'ye 50 eşitlikte Senato başkanı başkan yardımcısı olacak. O da zaten Biden'ın yardımcısı olacağı için sonuç olarak da demokratlar kazanmış olacak. Ama öteki türlü Cumhuriyetçilerin senatoda ağırlık kazandığı demokrat bir başkanla birlikte muhalefet tarafında ciddi anlamda problemler yaşanabilir. Bu da ister istemez Biden'ın projeksiyonlarını çok istekli bir şekilde devam ettirebilme potansiyelini zayıflatır. En basit Hazine ve Hazine Bakanı Janet Yellen'la birlikte artık teşvik paketlerine ilişkin çok daha agresif bir görüntüyü yapamayacaklar. Yani böyle bir durum olur ama demokratlar kazanırsa önümüzdeki süreçte çok daha bol likit dönemini devam edeceğini söyleyebiliriz.
Son 3 dakikamız kaldı ve sonrasında Kudret bir miktar daha izinle devam etmek isteriz reklam arasından sonra. Ama şunu belirtmek istiyorum. Çin Merkez Bankası Yuan'ın ABD doları karşısındaki değerini işte ayarlamaya devam ediyor ve güçlü Yuan teması ve zayıf dolar temasının devam ettiğini görmüş olduk. Tabii Yuan'ın bu kadar güçlenmesi Türk lirası gibi para birimlerine de pozitif yansıyor. Bizde 7.30 seviyesinden bir dönüş oldu. Sağlam bir dönüş, 10 kuruş kadar. 7.40 seviyesindeyiz. Yuan öncülüğündeki bu yen paralarının güçlenme hikayesi devam eder mi ve bizde dolardaki seyir sence ne olur?
Bizde özellikle 7 seviyesinin altında bir reaksiyon olma ihtimali zayıflıyor. İster istemez dolar Türk lirasının 7.30'dan ki 200 günlük üstel hareketli ortalamanın olduğu bir bölge burası. Buradan dönüş kaydetmesi de dolardaki düşüşün devam etmeyeceği ihtimalini kuvvetlendiriyor. Biz her ne kadar Türk lirasının aşırı değer kaybına odaklanıyor olsak da Türk lirasının yeni dönemde daha fazla güçleniyor olması da ister istemez işin ihracat, ithalat boyutundaki o dengenin bozulmasına da imkan tanıyacak. Tabii gönül ister ki daha fazla aşağı yönlü hareketler olsun ama görülen o ki en azından orta vadeli 7.30, uzun vadeli konjonktürde de 7'nin altında bir görüntü teknik anlamda zayıflama ihtimali çok kuvvetli. Bu sebeple de yukarı yönlü reaksiyonların devam edebilme ihtimali ön plandadır diyebiliriz. Ama 7.50'nin de üzerinde kalıcı bir hareketi görmemiz lazım ki piyasa biraz daha bu dönüşe inansın. Şu an için 7.30-7.50 arasında kısa vadeli bir sıkışma eğilimi devam etmekte.
Yedili seviyelerde rekor kıran dolar yuan paritesini az önce editörümüz Kadriye Sal ekrana verdi. 6.46'lara kadar gelmiş. Orada işte Amerika'nın ağzına bir parmak bal çalan önemli bir argüman olduğunu söyleyelim ama güçlü yuana rağmen de Çin'in ihracat rakamları çok çok iyi geliyor diyelim. Kısa bir aradan sonra JP Morgan'ın şu tartışılan raporunu konuşacağız. İkinci işlem gününde de piyasalar bir kez daha yeşillendi, tekrar yeşillendi. Amerika artıya döndü, Avrupa'da kazançlar bir miktar daha yükseliyor. Çeyrek puanın üzerinde. Türkiye cephesinde de 1501 puandayız. An itibariyle %0.36'lık bir yükseliş var. Dolar tarafında da yeniden 7.40 seviyesi altında olduğumuzu hatırlatalım. Ve Kudret Ayyıldır'la sohbetimize kaldığımız yerden devam edelim. Kudret, JP Morgan Merkez Bankası'nın Nisan ayında bir sonraki adımının faiz indirimi olabileceğini öngördü. Böyle bir beklentiniz var mı? Faiz artışlarının sence sonuna mı geldik?
Şimdi bu tarz bir indirim yapılması aslında haklıyken haksız duruma düşen bir Merkez Bankası psikolojisi oluşturabilir yatırımcılar tarafında. Çünkü özellikle enflasyon tarafında yukarı yönlü hareketler devam etmesi beklenilirken ilk çeyrekten ziyade ilk yarı yıla doğru, yani ilk 6 aylık periyotta bu eğilimin devam etmesi beklenirken enflasyonda bir geri çekilme oluşmadan Merkez Bankası'nın bir indirim yapması biraz ister istemez algıyı bozabilir, ister istemez kazanılmış o kredibiliteyi kaybına sebep olabilir. Bu sebeple de Merkez Bankası'nın faiz indirimi konusunda aceleci davranmaması gerektiğini söylemek gerekiyor. Çünkü enflasyonla mücadele konusunda ve enflasyonun gerçekten hedefleme noktasında istenilen noktaya ulaşabilmesi için de o zirveyi gördükten sonra bir geri çekilmesi lazım. Bu sebeple de Nisan'a kadarki dönemde enflasyonun yukarı yönlü hareket devam edeceği düşünüldüğünde biraz aceleci bir karar olur. Yabancı kaynaktan gelen bu haberde ister istemez bu aceleciyi de törpüler. Bu sebeple de biraz daha dikkatli olunması gereken bir dönemden geçtiğimizi söyleyebilirim. Yani biraz daha indirim konusunda acele etmemekte fayda var. Enflasyondaki dönüşü net bir şekilde görmek lazım. O zaman zaten piyasalar kendisinden bu indirime hazırlanacaktır.
Evet, biz son dakikada HSBC'de Türkiye'de bankacılık sektörüyle ilgili bir yorum az önce paylaştılar ve bu anlamda karlılıklarında yılın ikinci yarısında toparlanma başlar diyor. Birazdan sevgili Atılım Murat'la birlikte bu konuyu da konuşacağız. Kudret, diğer taraftan tabii 1,5 dakika kadar bir süremiz kaldı. Altın 8 haftanın En yüksek seviyesinden bir kar realizasyonu görüyoruz. Gözler tabii bugün Georgia eyaletinde yapılacak olan seçimlerde dün New York bir kapamaya gidebileceği söylendi. Bugün Avustralya kapamaya girdi. İngiltere 3. defa karantinaya girdi. Japonya'da Tokyo'yu OHAL ilan edip etmeyeceğine dair Perşembe günü kararını açıklayacağını duyurdu. Tüm bu gelişmeler doğrultusunda ons altında rekorlara devam mı yoksa artık buradan bir dönüşüm başlıyor?
9 Kasım'daki 1965 zirvesine doğru bir hareket alanı oluşabilir ama burası aşılır mı aşılmaz mı bunda haber akışını takip etmek lazım. Eğer geçilemezse bir miktar tepki görebilir ama ana eğilimde 1900 üzerindeki hareket alanı devam ediyor. Seninle birlikte Kasım sonundan beri altında tarihi istatistik var, yukarı yönlü reaksiyonlar devam edebilme potansiyeli etkisini sürdürüyor şeklinde vurgularımız vardı. Keza 200 dolara yakın hareketler oldu. Devam ediyor. Algıyı değiştirebilecek çok keskin haber akışı olması lazım ki 1900'ün altında kalıcı bir reaksiyon izleyebilelim. Ama şu an için baktığımda henüz böyle bir haber akışının olmadığını düşünüyorum. 1900 dolar üzerinde kaldığı müddetçe de geri çekilmeler aslında bir tepkisel nitelikte kalabilir. 1965'in aşılması durumunda 2000'lere çok hızlı bir şekilde reaksiyon vermesi de şaşırtıcı olmayacaktır.
Kudret AYYILDIR, vermiş olduğum bilgiler için çok teşekkür ederiz. GCM Menkul Değerler'in Araştırma Müdür Yardımcısı bu yorumları bizlerle birlikte paylaştı.
Ben teşekkür ederim.